Spanx, bugün milyar dolarlık bir iç giyim markası. Ama bu bir moda hikayesi değil. Bu azimle yazılmış bir girişimcilik manifestosu. Sara Blakely, yirmi beş yaşında. Gündüz faks makineleri satıyor, gece evinde defterlere fikirlerini yazıyordu. O yıllarda hayali sadece şuydu: Ben de kendi işimi kurabilir miyim? Yoksa bu sadece filmlerde mi olur? Bir gün bir sorunla karşılaştı. Rahat ama şık gösteren bir çorap bulamıyordu. Kadınlar için pratik ama gizli destek sunan bir şey lazımdı. Elindeki çorabı keserek kendi versiyonunu tasarladı. Arkadaşları denedi, sonuç? Harika görünüm, rahat his. Sara'nın kafasında o an bir şey netleşti. Bu sadece benim ihtiyacım değil. Bu, milyonlarca kadının sorunu olabilir. Ama bilmediği bir şey vardı. İç giyim sektörü. Sıfır tecrübe, sıfır bağlantı. Ama cesaret sınırsız. A B D'deki tüm üreticilere telefon açtı. Cevap hayır. Üretim başladı. Paket tasarımını kendi yaptı. İlk kutuları evde doldurdu. Kargoya kendisi götürdü. Hatta bazen siparişleri bizzat mağazalara teslim etti. Ancak başarı hala çok uzaktaydı. Markayı kimse tanımıyordu. Reklam bütçesi yoktu. Sara Blakely pazarlama eğitimi almadı. İş planı yapmadı, bir danışmanı yoktu. Ama müşteri gibi düşünüyordu. Ürünün rafta nasıl görünmesi gerektiğini düşündü. Kadınlar kutuyu gördüğünde ne hissetmeliydi? Sade, cesur ve ulaşılabilir bir tasarım yaptı. İlk Spanx kutusu, pembe bir arka plan ve kocaman harflerle bir marka ismi. O yıllarda erkek egemen iç giyim sektörü bu tasarımı fazla cesur buldu. Ama Sara'nın hedefi sektöre uymak değil, kadınlara kendini güçlü hissettirmekti. Başarının sırrı neydi biliyor musun? Çünkü Sara ürünü önce kendisi kullandı. İşe yaramayan hiçbir şeyi piyasaya sürmedi. Reklam değil, deneyim pazarladı. Ve şu cümleyi defterine yazmıştı: Benimle aynı sorunu yaşayan bir milyon kadın varsa bu iş büyür. İşte o sırada devreye şans değil, hazırlık girdi. Oprah Winfrey bir yayında Spanx'i tavsiye etti. Ama o yayına kadar Sara ürününü birçok ünlüye göndermişti. Yani beklememişti, tetikleyici olmuştu. Spanx bir gecede patladı. Ama o geceye gelmek üç yıl sürdü. Bugün Sara Blakely kendi markasını sıfırdan kurarak Tarihe geçen ilk self-made kadın milyarder oldu. Ama onu milyarder yapan çorap değil, her hayır cevabından sonra tekrar arayan sabrıydı. Spanx'in hikayesi bize şunu öğretiyor. Bazen büyük fikirler büyük ofislerde değil, küçük sorunlara çözüm ararken bulunur. Spanx sadece bir iç giyim değil, bir özgüven sembolü haline geldi. Ve Sara Blakely dünyaya şunu gösterdi. Bir kadının sorunu milyonların çözümü olabilir. Abone ol. Çünkü senin hikayeni anlatmamız için önce senin o ilk adımı atman yeterli.